Sefalet, işte A K P.
Beş yüz otuz beş
beş yüz otuz beş yetmiş dokuz.
iki yüz yetmiş dokuz.
Çok değerli basın emekçileri, mücadele arkadaşlarımız, hoş geldiniz. Mecliste günlerdir hepimizin hayatını doğrudan ilgilendiren bütçe yasa teklifi kabul edildi. Dünyanın neresinde olursa olsun hiçbir iktidar, hiçbir hükümet biz halkı, emekçileri, emeklileri düşünmüyoruz diyemez. Toplumun en geniş kesiminin hak ve çıkarlarını gözetmiyoruz demez. Hele hele sadece bir avuç zenginin, patronun, yandaşın çıkarlarını esas alıyoruz hiç demez. Tam tersine sürekli olarak aynı nakaratı tekrarlar. Biz halktan, emekliden, emekten, işçiden, memurdan, kadınlardan, gençlerden yana olan, onların hak ve çıkarlarını gözeten bir iktidarız, hükümetiz der.
Saraya değil, emekliye bütçe.
Saraya değil, emekliye bütçe. Saraya değil, emekliye bütçe.
İktidarı sandığa emekliler gömecek.
İktidarı sandığa emekliler gömecek. İktidarı sandığa emekliler gömecek.
Bu ülkenin yurttaşları, emekçileri olarak bu sözlerin hepimize çok tanıdık geldiğini biliyoruz. Çünkü yıllardır bu sözlerle oyalanıyoruz. Bu sözlerle yıllardır oyalanarak adım adım geldiğimiz yer ortadadır. Geldiğimiz yerde ekonomik krizler, gelir adaletsizliği geçici bir durum olmaktan çıkmıştır. İktidarlar eliyle bilinçli olarak sürdürülen bir yoksullaştırma düzenin temel araçları haline getirilmiştir. Yüksek enflasyon, düşük ücretler ve güvencesizlik sarmalına alınan milyonlar açlık sınırının altına itilmiş, yoksulluk ve adaletsizlik normalleştirilmiştir.
Saraylarda yaşayan yoksulları göremez.
Saraylarda yaşayan yoksulları göremez. Saraylarda yaşayan yoksulları göremez.
Yoksulluk, açlık, sefalet, güvencesizlik adım adım sadece ekonomik değil, siyasal bir kontrol aracına dönüştürülmüştür.
Sefalete teslim olmayacağız.
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız.
Emeğin, yurttaşların en temel haklarını hedef alan tüm saldırılar, demokrasinin, hukukun tamamen rafa kaldırılmak istendiği, halk iradesinin yok sayıldığı otoriter rejim ile tahkim edilmiştir.
Saltanatlar, saraylar, bu iktidar gidecek.
Saltanatlar, saraylar, bu iktidar gidecek. Saltanatlar, saraylar, bu iktidar gidecek.
Bugün on yedi milyon emeklinin en az dört milyonu on altı bin sekiz yüz seksen T L aylıkla yana açlık sınırının da altında bir ücretle geçinmek zorunda. Daha dün gece asgari ücret açıklandı. Asgari ücretlileri ezdirmeyeceğini söyleyen muktedirler asgari ücreti açlık sınırının bin yedi yüz elli T L altında yirmi sekiz sıfır yetmiş beş T L olarak açıklayarak açlığa, sefalete mahkum ettiklerini resmen ilan ettiler. Yola çıkarak emekliyi de sefalete, yokluğa ve açlığa mahkum edecekleri çok açık. Sonuç itibariyle geldiğimiz yer ana gövdesini emeğiyle geçinenlerin oluşturduğu ülkenin ezici çoğunluğunun üzerine düşüren karanlığın gittikçe koyulaştığı bir yerdir. Tüm bunlara rağmen iktidar sözcüleri adeta bozuk bir plak gibi aynı hamaset nutuklarını atmaya devam ediyor. Ne diyorlar? İşçimizi, memurumuzu, emeklimizi hiçbir zaman enflasyona ezdirmedik, ezdirmeyeceğiz diyorlar. Ne diyorlar? Bütçeden aslan payını eğitime, sağlığa ayırdık diyorlar. Ne diyorlar? Biz halktan yana bir iktidarız diyorlar. Oysa bir iktidarın gerçekten kimden yana olduğunu anlamanın en kısa yolu yaptığı bütçeye bakmaktır.
İktidar bütçeni al başına çal.
İktidar bütçeni al başına çal. İktidar bütçeni al başına çal.
Çünkü bütçeler bir iktidarın ülkenin kaynaklarını nerelere harcayacağını gösteren, dolayısıyla tercihini kimden, kimlerden yana kullandığını tüm açıklığı ile gösteren bir turnusol kağıdı işlevi gören belgelerdir.
Sermayeye değil, emekliye bütçe.
Sermayeye değil, emekliye bütçe. Sermayeye değil, emekliye bütçe.
Bu bütçede emekli yok, emekçi yok, eğitim yok, sağlık yok. Bu bütçede halk yok. Buradan bir kez daha sesleniyoruz. Bu onaylanan bütçede kamu emekçileri yok. İşçiler, emekliler, asgari ücretliler, kadınlar, gençler, öğrenciler yok. Engelliler, çiftçiler, küçük üreticiler, köylüler yok. İşin özü, ülkeyi yönetenler bu bütçe ile bizleri daha fazla yoksulluk, daha fazla işsizlik, daha fazla sefalete mahkum ettiler. Biz emekliler olarak bu bütçeyi kabul etmiyoruz.
Öfkemiz yükseldi. Bu iktidar gitmeli.
Öfkemiz yükseldi. Bu iktidar gitmeli. Öfkemiz yükseldi. Bu iktidar gitmeli.
Bu bütçede istihdama, kamu hizmetlerine kaynak yok. Ürettiğimiz kaynakları, ödediğimiz vergileri sermayeye, patronlara, beşli çetelere, saraylara aktarmayı hedefleyen, tüm yükü bize yıkan bu bütçeyi kabul etmiyoruz.
Çetelere değil, emekliye bütçe.
Çetelere değil, emekliye bütçe. Çetelere değil, emekliye bütçe.
Sadece kendimiz için değil, herkes için. Gündüzleri işsiz kalınmayan, geceleri aç yatılmayan bir ülke istiyoruz. Çocuklarımızın, öğrencilerimizin hayatlarının MESEM cehennemi ile kararlaştırılmadığı, karartılmadığı bir ülke istiyoruz. İnsanca bir yaşam, güvenceli bir iş, güvenli gelecek, demokratik bir ülke istiyoruz. Halktan, emekten, eşitlikten, adaletten yana bir bütçe istiyoruz. İnsanca yaşamaya yetecek ücret, vergide ve gelirde adalet istiyoruz. Vergilerimizin eğitime, sağlığa, adalete, barışa ve demokrasiye harcandığı bir ülke istiyoruz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu emek karşıtı, halk karşıtı bütçe teklifini ne yazık ki onayladı. Daha öncekiler gibi bu bütçe teklifi de iktidar bloğunun oy çoğunluğu ile kabul edildi. Karanlık her zamankinden daha erken çökecek. Gece her zamankinden daha uzun sürecek. Bizler biliyoruz ki her karanlığın bir sonu vardır. Karanlığın en koyu olduğu an, aydınlığın da en yakın olduğu zamandır.
Karanlığa teslim olmayacağız.
Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız.
Buradan hep birlikte söz veriyoruz. Emekçiler için, emekliler için, halk için, aydınlık o günleri daha da yakınlaştırmak için, halk için bütçe, demokratik Türkiye mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz.
Gün gelecek, devran dönecek.
Teşekkürler.
A K P.
Bu maaşla geçinilmesi e, mümkün değil. Tezgahlara gidin, biz şöyle bakıyoruz balıklara. Alıp yemiyoruz hiç. Yiyemiyoruz. E, neden? E, aldığımız maaşla ancak evimizin kirasını ödeyip elektriğimizi, doğalgazımızı ancak onu ödeyebilir durumdayız. Bir de zorunlu e, karın doyurmak için zorunlu karın doyuracağımız şeyleri e, alabiliyoruz. Onun dışında herhangi bir şey e, alamıyor. Emeklilerin tamamı böyle. Ki yakın zamanda gördünüz, e, ulusta e, emekliler e, günlüğü iki yüz liraya odalarda kalır dur, e, duruma geldi. Tamamen sefalete sürüklendik ve e, bu yeni açıklanan asgari ücret ve ayın üçünde e, üç Ocak'ta belli olacak e, memurların e, zam oranında hesap edildiği zaman e, her iki kesimin de e, daha yoksul olacağını görüyoruz e, ve e, belki de e, ulustaki oteller tipindeki otellerin sayısı artacak, e, oralarda kalır duruma geleceğiz. Bizi tezgahlara, e, pazardaki yiyeceklere muhtaç ettiler. E,
Yani şu anda emekli maaşları yetmiyor ve ülkemizin e, geldiği durum bu. İkinci bir işte çalışıyorum. Asgari ücret dün açıklandı. O bile tatminkar etmiyor. E, pazar fiyatları, market fiyatları her şey almış başını gidiyor yani. Ama başımızdakiler sağ olsun hep diyorlar biz milletin şeyine göre yaptık. Milletin e, ezmedik, enflasyonu şeyi ezmedik diye milleti uyutup duruyorlar. Ve artık bu düzen değişmeli diyorum ya.
Diyecek bir şey yok. Memleketin hali belli. İşçiler, emekliler perişan. Pazar dersen hali almış başını gidiyor. Sahipsiz bir memleketteyiz yani. Onun için.
Tatili eve zor gideyim. Simit, çocuklara, torunlara simit anca alabiliyorum. Simit. Simit anca alabiliyorum. Tatilden bak. Hayal tabii ki. Ne eve bir ekmek götürebiliyorsam bana ne mutlu bana. Bir ev almak hayal oldu. Gezmek hayal oldu. Çocuk ev vermek artık tarihe karıştı. Hep ya ne anlatalım ki? Ne diyelim ki? Adalet de yok. Ülke hiç düzelme şansı sıfır. Bu şartlarda bu şekilde gittiği zaman kesinlikle düzelme şansı olmaz. Ee, değişim şart diyelim. Bence değişim şart. Oy veriyorum. Asla tasla da memnun değilim. Ve de bundan sonra da düşünmüyorum. Üzgünüm. Çünkü yirmi üç yıldır hiç bir partiye oy vermeden, burada parti şeyi yapmıyoruz da, verdim ama pişmanım.